Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'nda çıkması muhtemel sorularla ilgili küçük bir ders anlatımı yapacağız. Yararlı olmasını temenni ediyorum. Tiyatro ile ilgili dikkat etmeniz gereken öncelikle tiyatronun bir göstermeye bağlı metin olduğudur. Yani size sınavda göstermeye bağlı metinler diye bir soru gelirse bilin ki tiyatro kastediliyor. Tiyatro bizim kültürümüzde, bizim edebiyatımızda iki şekilde var olmuştur sevgili arkadaşlar. Tanzimat edebiyatından önce, yani modern Türk edebiyatı adı altında verdiğimiz Tanzimat ve sonrasından önce geleneksel Türk tiyatrosu dediğimiz Karagöz orta oyunu, Meddah ve Köy Seyirlik oyunları vardı. Modern tiyatroda ise arkadaşlar trajedi, komedi ve dram türleri vardır. Yani göstermeye bağlı metinler dendiği zaman biz hem modern Türk tiyatrosunu hem de geleneksel Türk tiyatrosunu dikkate alacağız. Yani şu anda ekranda gördüğünüz trajedi, komedi, dram, Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları, bunların hepsi göstermeye bağlı metinlerdir arkadaşlar. Dediğimiz gibi modern tiyatro arkadaşlar edebiyatımıza Tanzimat'ta girdi. Tanzimat döneminde yazılan ilk tiyatro eseri Şinasi tarafından yazılan Şair Evlenmesi'dir. Arkadaşlar ilk tiyatro Şair Evlenmesi, yazarı sorulursa Şinasi. Ancak sahnelenen ilk tiyatro eseri Vatan yahut Silistre'dir. Vatan yahut Silistre arkadaşlar kim tarafından yazıldı? Namık Kemal tarafından. Yani yazılan ilk tiyatro eserimiz Şinasi tarafından yazılan Şair Evlenmesi, sahnelenen ilk tiyatro eserimiz ise Namık Kemal tarafından yazılan Vatan yahut Silistre arkadaşlar. Tekrar ediyorum, göstermeye bağlı metinler dendiği zaman trajedi, komedi, dram, Karagöz, orta oyunu, meddah gibi detayları dikkate alacaksınız arkadaşlar. Evet. Bu slaytımız önemli arkadaşlar. Dikkat edin. Modern tiyatroda trajedi, komedi ve dramın ne gibi özellikleri vardır? Arkadaşlar, eski Yunan edebiyatından gelen trajedi ve komedinin özelliklerine baktığımızda trajedi konusunu tarihten ve mitolojiden alırken komedi konusunu günlük hayattan alır. Yani tam tersi olduğunu düşünün arkadaşlar. Trajedi tarihten, komedi günlük hayattan.
Trajedinin kahramanları soylu insanlardır. Yani tanrılardır, tanrıçalardır, krallardır, kraliçelerdir. Bak, soylu insanlar. Ama komedinin kahramanları tam tersine sıradan kimselerdir. Günlük hayatta karşılaşacağımız insanlardır. Kahramanlar soylu olduğu için trajedide dili daha özenli, daha kusursuzdur. Yani özene bezene yazarlar. Çünkü soylu insanlar karakter olarak seçiliyor. Ancak komedide arkadaşlar üslupta kusursuzluk aranmaz, kaba sözlere, kaba şakalara yer verilebilir. Trajedide çirkin ve kötü sözlere sahnede yer verilmez. Yine kahramanların soylu insanlardan alması sebep oluyor arkadaşlarım. Komedide çirkin söz ve olaylara sahnede yer verilir. <clears throat> Yani komedi ve trajedinin bu özelliklerini aklımıza tutmaya çalışırken bakın dört tane madde birbirinin tam tersidir. Tarihten, günlük hayattan, soylu insanlardan, sıradan insanlar. Efendim özenli kişiler, özenli bir üslup, burada kaba sözlere yer verilir. Yani bu dört özelliğin tam tersi, birbirinin tam tersi olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bir de aklınıza tutmak için özellikle trajedide kahramanların soylu insanlar olduğuna dikkat ederseniz, soylu insanların kahraman olduğu bir edebi eserde dil elbette özenli olur, kusursuz olur ve elbette çirkin ve kötü sözlere sahnede yer verilmez arkadaşlar. Bakın bu dört taban tabana zıt özelliğin dışında diğer özelliklere baktığımızda üç birlik kuralı. Nedir üç birlik kuralı? Zamanda birlik, yani 24 zamanda, 24 saatte olay başlayıp bitmek zorundadır. Mekan birliği, mekan değişmez arkadaşlar. Olay birliği, olay değişmez. Yani üç birlik kuralı denildiği zaman olay, mekan ve zaman düşüneceğiz arkadaşlar. Bu üç birlik kuralı hem trajedide hem komedide var. Dikkat edin arkadaşlar. Trajedide de komedide de üç birlik kuralı olmak zorundadır. Her ikisinde de sahnede koro var arkadaşlarım. Her ikisinde de beş perde zorunluluğu vardır. Yani birbirinin devamı niteliğinde olan beş perdeden oluşur trajedi ve komedi arkadaşlar. Genelde manzum olarak yazılır. Hele ki trajedi her zaman manzumdur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve her ikisi de klasizmden etkilenmiştir. Klasik akımın birer edebi ürünleridir. Yani arkadaşlar burada trajedi ve komedinin özelliklerini öğrenmeye çalışırken, aklımda tutmaya çalışırken dört tane özelliğin taban tabana zıt olduğunu bilmeniz, beş tane özelliğin de ortak olduğunu bilmeniz oldukça önemlidir arkadaşlar.
Drama baktığımızda öncelikle isterseniz dramın romantizmden etkilendiğine dikkat edin. Yani buradan ele alın olayı arkadaşlar. Romantizm klasizme bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Romantizm klasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. O halde dram da arkadaşlarım, dram da komedi ve trajediye tepki olarak ortaya çıkacaktır. Ve maddelerine dikkat edin. Mesela trajedi konusunu tarihten alırken komedi günlük hayattan alıyordu. Drama baktığımızda hem tarihten hem de günlük hayattan alıyor. Yani trajedi ve komedinin zıt özelliklerinin ikisini de alıyor. Trajedide kahramanlar soylu insanlardır. Komedide sıradan insanlardır. Drama baktığımızda her tabakadan insanlar var. Yani hem üst tabakadan soylu insanlar hem de sıradan insanlar. Yine trajedi ve komedinin taban tabana zıt özelliğini her ikisinde almış oluyor. Trajedide dil özenli ve kusursuz idi. Komedide kaba sözlere yer veriliyordu. Drama dikkat edin arkadaşlar. Dil konu ve kişilere göre değişkenlik gösterir. Yani kişiler soylu insanlarsa dil özenli olur, kusursuz olur. Sıradan insanlarsa dil özensiz olur. Ve çirkin olaylara yer verilmez trajedide. Komedide <clears throat> her türlü olaya yer verilir. Dramda ise arkadaşlarım şöyle aklınıza tutun. Dram hayatın adeta sahnede canlandırılmasıdır. Bu yüzden her türlü olay sahnede yer alır arkadaşlar. Şimdi dikkatinizi çekecek bir başka husus arkadaşlar. Trajedi ve komedinin ortak özellikleri dramda yok arkadaşlar. Yani dram ne yapıyor bir anlamda? Trajedi ve komedinin birbirine zıt özelliklerini ikisini de alıyor. Ama trajedi ve komedinin ortak özellikleri ise reddediyor arkadaşlar. Ne vardı? Hem trajedide hem komedide üç birlik kuralı vardır. Üç birlik kuralı zorunludur arkadaşlar. Trajedide de komedide de üç birlik kuralı zorunludur. Ancak dramda arkadaşlar üç birlik kuralı yok. Bak reddetti arkadaşlar. Sahnede koro var hem trajedide hem komedide ama dramda sahnede koro yok gördüğünüz gibi. Hem trajedi hem komedide 5 perde zorunluluğu vardır. Ancak drama baktığımızda 5 perde zorunluluğu yok arkadaşlar.
Yani modern tiyatronun bu özelliklerini aklımıza tutmak aslında gördüğünüz gibi oldukça kolaydır. Trajedi ve komedinin birbirine taban tabana zıt özelliklerine dikkat edin arkadaşlarım. Trajedi tarihten, komedi günlük hayattan. Trajedinin kahramanları soylu insanlardır, komedininki sıradan insanlardır. Trajedinin kahramanları soylu insanlar olduğu için dil özenli olur tabii ki ve çirkin olaylar sahnede gösterilmez. Dramda arkadaşlarım sıradan insanlar olduğu için dil özensiz olur ve her türlü olay sahnede canlandırılır. Ortak özelliklere baktığımızda her ikisinde de üç birlik kuralı var. Her ikisinde de sahnede koro var. Her ikisinde de 5 perde zorunluluğu vardır. Ve genellikle her ikisi de şiir şeklinde, manzum şeklinde yazılır arkadaşlarım. Dram ne yapıyor arkadaşlarım? Bunların zıt olanların ikisini de alıyor. Ortak olanları ise reddediyor. Yani üç birlik kuralı dramda yoksa trajedi ve komedide var. Sahnede koro, trajedi ve komedide varsa dramda yoktur. Yani dram her ikisinde bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sayfamızda da tiyatro ile ilgili biliyorsunuz çok terim vardır. Bunlardan özellikle birkaç tanesini aklımıza tutmak için küçük bir vakit ayıralım. Aktör dediğimiz arkadaşlar erkek sanatçıdır. Erkek oyuncudur. Aktris ise kadın oyuncu. Yani burada biri kadın oyuncu, biri erkek oyuncu şeklinde aklımıza tutabiliriz. Suflör dediğimiz sahne esnasında, yani roller canlandırılırken bazen aktörler ya da aktrisler söyleyecekleri sözleri unuturlar. İşte onlar söyleyecekleri sözleri unuttuklarında onların kulağına bu sözleri fısıldayan yardımcı görevliye, kişiye suflör deniyor. Şöyle aklınızda tutabilir misiniz arkadaşlar? Suflör, suflör, fısıldayandır. Suflör, fısıldayandır. Yani unutulan sözleri fısıldayan kişiye suflör deniyor. Telaffuzu birbirine benziyor. Bir de dublör var. Tiyatro ve sinemada bir rolün, herhangi bir rolün yedek oyuncusuna deniyor arkadaşlarım. Pandomim bizim halk arasında sessiz sinema diyebildiğimiz bir olayı, bir durumu sadece hareketlerle, beden diliyle canlandırmaktır arkadaşlar.
Tirat, sahnede kişilerin birbirlerine karşı söyledikleri uzun sözlerdir. Tuluat, sanatçıların konusuna bağlı kaldıkları, yani bir konu var, bu konuya bağlı kalıyorlar. Ama konuşma ve diyaloglar, yani sözler spontanedir, doğaçlamadır. İşlerinden geldikleri gibi söylerler. Tuluat tiyatrosu arkadaşlar. Kabare tiyatrosu konusu günceldir ve iğneleyici bir şekilde, yani günlük hayatın aksayan yönlerini aslında ne yapıyor? Hicvederek, eleştirerek, iğneleyici bir şekilde şarkı ve şiir eşliğinde canlandırıyor arkadaşlar. Kabare tiyatrosu, güncel konular iğneleyici bir şekilde küçük skeçlerdir arkadaşlar. Bu şekilde düşüyor. Mizansen ise bir tiyatro türünün sahneye göre düzenlenip uygulanmasıdır. Yani sahnelenmesi için gerekli tedbirler alınmasıdır mizansen arkadaşlar. Demek ki özellikle bizim burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz suflör, fısıldayan, pandomim, sessiz sinema, kabare tiyatrosu güncel konuların iğneleyici bir şekilde ele alınması. Değerli arkadaşlar, tiyatro ile ilgili özellikle dikkat etmemiz gereken detaylar bunlardır. Neler vardır başka? Biyografi, otobiyografi. Çok kısa bir şekilde arkadaşlar bunlara değinelim. Biyografi topluma mal olmuş ünlü kişilerin, bakın okurların ilgisini çekebilecek ünlü kişilerin hayat hikayesini belli bir kronolojiye göre anlatan eserlerdir, yazılardır. Özellikle bizim kültürümüzde yazarlar, şairlerle ilgili çok sayıda biyografi vardır. Bu biyografi veya otobiyografi, otobiyografi ise arkadaşlar bu arada bireyin kendi hayatını belli bir kronolojiye göre anlatmasıdır. Bakın biyografi başkasının hayatını anlatmaktır. Ünlü bir kişinin hayatını anlatmaktır. Doğumundan işte ölümüne kadar. Otobiyografi ise bireyin kendi hayatını, yani yazarın kendi hayatını doğumundan yaşadığı ana kadar anlattığı eserlerdir. Bu anlamda hem biyografi hem otobiyografi tarihi birer belge niteliği taşır. Tarihe ışık tutar. Nesnel olmak zorundadır arkadaşlar. Dili kusursuz olmak zorundadır. <clears throat> Ama siz ilk etapta biyografi ile otobiyografi birbirinden ayırın arkadaşlar.
Türk Edebiyatı'nda biyografi Tanzimat'la yine edebiyatımıza giriyor. Yani Tanzimat'tan önce arkadaşlarım biyografi yok muydu? Tanzimat'tan önce gördüğünüz gibi biyografinin karşılığı özellikle divan edebiyatında tezkire idi. Tezkire neymiş? Tezkire biyografidir aslında arkadaşlar. Tezkire biyografidir. Yani modern anlamda şairlerin hayatını anlatan eserlere bizler biyografi diyoruz modern edebiyatta. Divan edebiyatında bunlara tezkire deniyordu. Arkadaşlar ilk tezkire, tabii birçok önemli tezkire vardı ama bütün bu detaylara girmeden divan edebiyatında yazılan ilk tezkire Ali Şir Nevai tarafından yazılan Mecalisün Nefais'tir arkadaşlar. Aklınızda tutmaya çalışın. Önemlidir. İlk tezkire Mecalisün Nefais'tir arkadaşlar. Bakın bunlar dışında eğer gelirse bir iki tane örnek istenirse arkadaşlarım, biyografi örnekleri, Muallim Naci'nin Osmanlı şairleri, divan edebiyatı ile ilgili şairlerin hayat hikayesini anlatıyor arkadaşlarım. Süleyman Nazif'in Mehmet Akif'in hayatını anlatıyor. Ve Kenan Akyüz, Tevfik Fikret'in hayatını anlattığı biyografilere dikkat edin. Otobiyografiler ise arkadaşlarım, örnek sorulursa eğer, Abidin Dino'nun kısa hayat öyküm, kendi hayatını anlatıyor Abidin Dino burada arkadaşlarım. Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam yine kendi hayat hikayesini anlatıyor. Evet, biyografi ve otobiyografi ile ilgili arkadaşlar. Öncelikle nedir? Otobiyografi nedir? Biyografi nedir? Birbirinden farkı nedir? Bunlara dikkat edin. İkincisi arkadaşlar, biyografinin, çok önemli, biyografinin divan edebiyatındaki karşılığı nedir? Ve tezkire, ilk tezkire örneğini mutlaka bilin arkadaşlar. Neydi ilk tezkire? Ali Şir Nevai tarafından yazılan Mecalisün Nefais. Mecalisün Nefais. İlk tezkiredir arkadaşlar. Ve kısaca fiillerden de bahsedip dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bir sözcüğün fiil olabilmesi için 3 tane özelliği barındırması lazım. Fiiller kesinlikle arkadaşlarım, fiiller kesinlikle hareket bildiren sözcüklerdir. Hareketten kastımız arkadaşlarım, iş, oluş ve durum bildirir. Kılış, oluş ve durum bildirir arkadaşlar. Yani gelmek, gitmek, yazmak, anlatmak, bunlar hareket bildiren sözcüklerdir. Bütün fiillerde arkadaşlarım mutlaka bir kip anlamı vardır. Yani haber kipleri dediğimiz, görülen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, şimdiki zaman gibi haber kipleri ve dilek kipleri dediğimiz, gerekli kipi, şart kipi, istek kipi, Unutmayın, bütün fiillerde hareket anlamı kesinlikle vardır. Kip anlamı kesinlikle vardır. Şahıs anlamı kesinlikle vardır. Şahıs anlamından kastımız eylem kaçıncı şahıs tarafından yapılmıştır. Bakın şöyle kısa bir, küçük bir örnek verelim. Bakın kök halinde gelmiş olsun. Gel sözcüğü. Hareket bildiriyor. Emir kipi var. Sen gel şahıs anlamı var. Hiçbir ek almasa bile fiilde bu üç özellik olmak zorundadır. Gel, diniz. Geldiniz. Bakın yine hareket anlamı. Kip anlamı dı değil, görülen geçmiş zaman kipi. Siz geldiniz şahıs anlamı. Arkadaşlar unutmayın. Fiil dediğimiz bütün sözcüklerde üç tane özellik olmak zorundadır. Hareket anlamı mutlaka vardır, kip anlamı mutlaka vardır, şahıs anlamı mutlaka vardır. Arkadaşlarım çok önemli bir konu. Fiiller anlamlarına göre üçe ayrılır. Anlamlarına göre üçe ayrılır. İş, kılış fiilleri, oluş fiilleri ve durum fiilleri. Bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Burada acele etmeyin. Gerekirse not tutun, gerekirse değil mutlaka tutun. Yazın arkadaşlar. Öncelikle karşınıza çıkan bir fiilin onu sözcüğüne bağlamaya çalışın. Bakın eğer bir fiil onu sözcüğüne bağlanarak okunabiliyorsa kılış fiili diyebilirsiniz, iş fiili diyebilirsiniz. Bakın onu sözcüğüne bağlamaya çalışın. Okumak, onu okumak. Seviyor, onu seviyor. Yaz, onu yaz. Dinle, dinledim, dinlemiş, dinliyoruz, onu dinliyoruz. Sildim, onu sildim. Kırdım, onu kırdım. İmzala, onu imzala. Gördüm, onu gördüm. Arkadaşlar çok kolay bir konu. Yeter ki biraz dikkatli olun. Fiil onu sözcüğüne bağlanarak okunabiliyorsa kılış fiilidir. Peki bağlanamıyorsa hocam, bakın eğer bağlanamıyorsa ya oluş fiilidir ya durum fiilidir. O zaman ben bir fiilin anlamına göre nasıl olduğunu anlamak için önce onu sözcüğüne bağlanarak okumaya çalıştım. Onu sözcüğüne bağlanıyorsa kılıştır, cepte. Bağlanmıyorsa oluş mu durum mu? Nasıl anlayacağız arkadaşlar? Eğer onu sözcüğüne bağlanamayan bir fiil kendi kendine, dikkat, kendi kendine olma anlamı taşıyorsa oluş fiilidir. Yani bence oluş ve durum ayrımını yaparken oluşu kullanın. Oluş fiilinde kendi kendine olma durumu vardır.
Önce isterseniz arkadaşlar onu sözcüğüne bağlanmadığına dikkat edin. Onu büyüyor diyemeyiz. Ama büyüme eğilimi kendi kendine olur. Bir yapıcısı yoktur. Kızarmak kendi kendine olur. Solmak kendi kendine olur. Yani verdiğimiz bu örneklere dikkat ederseniz kendi kendine olma anlamı vardır. Durum fiili arkadaşlar onu sözcüğüne bağlanmaz ve öznenin genelde içinde bulunduğu durumu anlatır. Ama siz şöyle bir yaklaşın arkadaşlar. Onu sözcüğüne bağlanmıyor ve kendi kendine olma anlamı yoksa durum fiilidir. Onu sözcüğüne bağlanmıyor, kendi kendine olma anlamı varsa oluş fiilidir. Bakın, birinci örneğimizi ele alalım. Oturmak eylemi. Oturmuş diyelim. Onu oturmuş diyemeyiz. Onu sözcüğüne bağlanmıyor arkadaşlar. O zaman bu oluş mu durum mu? Kendi kendine de olmuyor. Ali arka sıraya oturdu. Bakın bir yapıcısı var. Yürüdü. Bir yapıcısı var. Gelmiş. Durum fiilleri arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Gençler, çok basit bir mantığı var. Fiili önce onun sözcüğüne bağlamaya çalışın. Diyelim ki sınavda size sorulan cümlenin yüklemi kırmak. Kırdım diyor. İşte vazoyu götürürken kırdım. Oluş fiilimi, durum fiilimi, kılış fiilimi. Hemen onu sözcüğüne bağlamaya çalış. Onu kırdım. Ha, bu kılıştır. Diyelim ki adam sınavda yaşlanmış fiilini sordu. Hemen onu sözcüğüne bağlamaya çalış. Onu yaşlanmış diyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman bu kılış değildir. Bu ne eylem? Oluş mu acaba? Durum mu acaba? Kendi kendine olma anlamı vardır. Uzamak sözcüğü kendi kendine olma anlamı vardır. O zaman oluş diyeceksin. Diyelim ki sınavda sana ağlıyor fiilini sordular. Ya da güldü fiilini sordular. Ya da uyumak fiilini sormuş olsunlar. Uyumak. Onu sözcüğüne bağlamaya çalış hemen. Onu uyudu diyemiyoruz arkadaşlar. O zaman ya kılış ya durumdur. Uyudu, bebek uyudu. Bak kendi kendine olmuyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceksiniz? Durum fiili diyeceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sizlere sıfat ve zarfları anlatmaya çalışacağım. Onlar arasındaki ayrımı vermeye çalışacağım. Arkadaşlar eğer dersi anladıysanız, size bir katkısı olduysa videoyu beğenmenizi ve kanala abone değilseniz kanala abone olarak destek olmanızı rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum arkadaşlar.